Ne zaman onlara Allah'ın indirdiğine uyun denilse, Kur'an'a uyun denilse, onlar hayır, biz atalarımızı üzerinde bulunduğumuz geleneksel dine uyarız derler diyor. Geleneğe uyarız derler diyor. Kur'an'a uymuyoruz diyor. Yani Kur'an'ın yeterliliğini biz kabul etmiyoruz diyorlar. Atalarımızdan ne geldiyse oradan gelen geleneksel dine uyarız biz diyorlar. Münafıklar. Cenab-ı Allah peki ya ataların aklı bir şeye ermez ve doğru yolu da bulamamış idiyseler gene mi uyacaklar diyor Allah. Bakara suresi 170. Diyor bak, peki ya ataların aklı bir şeye ermez ve doğru yolu bulamamış idiyseler, yani Allah belalarını vermiş zaten onların. Akılları zaten çalışmıyor. Değil mi? Felakete uğramışlar. Onlar da mı buna rağmen gene mi uyacaklar diyor Allah. Araf suresi 28. Onlar çirkin bir hayasızlık işlediklerinde, yani İttihat-ı İslam'a karşı geldiklerinde, Mehdiyet'e karşı geldiklerinde, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın gelişine karşı geldiklerinde, Kur'an'a uyulmasını istediğinde buna karşı geldiklerinde, dinin sadeliğine karşı geldiklerinde, sevgiye, merhamete, şefkate karşı geldiklerinde, bir kısmı cahillikten yapar, o ayrı. Çirkin bir hayasızlık işlediklerinde biz atalarımızı bunun üzerinde bulduk. Allah bize bunu emretti derler. Yani bizim hocalarımız, alimlerimiz bize bunu söyledi diyor. Gelenek böyle diyor. Biz atalarımızı bunun üzerinde bulduk. Bize yeni bir din mi getiriyorsun sen diyorlar yani. Kur'an'a uy deyince. Değil mi? Vahiy alıyor diyor benim hocam diyor. Vahiyle hareket ediyor diyor adam. Açık söylüyor. Bana Kur'an gibi kitap geldi diyor. Bir kitap daha geldi diyor. Hurafe de var bende diyor. Bak biz atalarımızı bunun üzerine bulduk. Allah bunu bize emretti derler. De ki şüphesiz Allah çirkin hayasızlıkları emretmez. Böyle zulümlü, psikopatlıkları, dinsiz, karaktersiz tavırları emretmez. Bilmediğiniz bir şeyi Allah'a karşı mı söylüyorsunuz diyor Allah. Kur'an'da olmayan şeyleri Allah'a karşı mı söylüyorsunuz diyor. Araf suresi 28. Münafıklar hep tarih boyunca baş belası olmuşlardır. Tövbe suresi 9. Allah'ın ayetlerine karşılık, yani Kur'an'ın hakimiyetine, Kur'an'ın doğru olan hükümlerine karşılık az bir değeri satın aldılar. Sırf çıkar için, işte alim desinler, hoca desinler, köşe dönsün, tanınsın diye az bir değer karşılığında Kur'an'a tavır alıyorlar. Böylece onun yolunu, Allah'ın yolunu, Kur'an'ın yolunu engellediler. İttihat-ı İslam'ı, Türk İslam Birliği'ni engellemeye çalışıyorlar. Onların yaptıkları gerçekten ne kötüdür?
Peki engeli Mehdi dinler mi?
Hayır.
Dinlemez. Çünkü engel çıkacak Mehdi'nin önüne. Dağı çıkaracaklar. Dağı ne yapacak diyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanından mı geçecek dağın? Dağı ezecek diyor, dağı.
İnşallah.
Dağı yerle bir edecek, ondan sonra geçecek diyor. Yani normalde bir insan dağın kenarından yol bulur değil mi? Öyle yapmayacak diyor. O dağı ezip geçecek diyor.
Maşallah.
O çok önemli yani inşallah. En'am suresi 71. De ki bize yararı ve zararı olmayan Allah'tan başka şeylere mi tapalım? Yani Allah'ın, Kur'an'ın bildirdiği hükümlerin dışında hurafelere mi tabi olalım? Allah bizi hidayete erdirdikten sonra, yani Kur'an'a tabi yaptıktan sonra, sahabe İslamlığına tabi olduktan sonra şeytanların ayartarak, deccaliyetin ayartarak yerde şaşkınca bıraktıkları, tam şaşkın ve avanak oluyor zaten münafıklar. Bakın resimlerine bakın, filmlerine bakın, hakikaten o şaşkın avanak ifade görürsünüz yüzlerinde. Bak şaşkınca bıraktıkları arkadaşlarının da doğru yola bize gel dedikleri, arkadaşlarının da doğru yola bize gel diye kendisini çağırdığı kimse gibi topuklarımız üzerine gerisin geri mi döndürelim? Arkadaşları da, bak arkadaşlarının da doğru yola bize gel diye kendisini çağırdığı kimse gibi topuklarımız üzerine gerisin geri mi döndürelim? De ki hiç şüphesiz Allah'ın yolu asıl yoldur, Kur'an'ın yolu asıl yoldur. Biz alemden Rabbine kendimizi teslim etmekle emrolunduk. Allah'a tamamen teslim olmakla emrolunduk. İnşallah. Bak En'am suresi 26. Onlar hem ondan, Kur'an'dan insanları alıkoyarlar, Kur'an'a uymaktan alıkoyarlar, hem kendileri kaçarlar. Onlar kendileri de uymazlar diyor. Onlar yalnızca kendi nefislerinden başkasını yıkıma uğratmazlar ama şuurunda değildirler. Hakikaten böyle sağlıksız, hasta insanlar oluyor sonunda. Bitap, bitkin, kendilerine çökertiyorlar, toplumu da çökertiyorlar, kendilerine tabi olanları da çökertiyorlar.
Evet.
Ve mağlup hale getiriyorlar.